Merhaba, Sony televizyonda ağ üzerinden bilgisayardan film izlemek için yapılması gerekenler. 1. Önce bir tane new klasör, new folder yapalım. Bunun adına download diyelim. Daha sonra bunun içine bir tane film atalım. Yalnız filmde AVI dosyasının ya da filmin ismiyle SRT dosyasının, yani altyazı dosyasının isimlerinin aynı olması lazım. Bunu kopyalıyorum ve download klasörünün içine paste ediyorum. Şimdi burada bu klasörü paylaşıma açmam gerekiyor. Daha önce home group denedik ama olay home group'ta bitmiyor. Bunu everyone share etmeniz gerekiyor. Sharing'den share, buraya everyone demeniz gerekiyor. Read yeterli oluyor. Share diyorum. Done diyorum. Bunu network içinde burada gözükmedi. Önemli değil. Biz bunu şu an share ettik. Televizyona geçtiğimizde de video kısmında add videos diyoruz. Daha sonra browse, şuradan browse tıklıyorum. En alttan Windows Network seçiyoruz. Working diyor. Burada şu an Windows ağındaki makinaları buluyor. Bu işlem biraz uzun sürebiliyor. O hazırlayana kadar ben başka bir şeyden bahsedeyim. Network'teyken Home Group, Control Manager'a girelim. Control Panel. Network and Sharing Center'a geliyorsunuz. Burada Advanced Sharing Center'da yapmanız gerekenler: Turn on Sharing. Zaten file sharing default neyse kalabilir. Turn off password protected sharing. Önemli olan bu. Bunu kapatmanız gerekiyor. Şimdi televizyona döndüğümüzde Workgroup çıktı. Workgroup'un altında Lifebook 8420, şu an paylaştığım dosyanın olduğu bilgisayar. Bunu seçiyorum. İçinde torrent klasörü var. Ama download klasörü yok. Neden? Çünkü home gruba eklemedik. Şimdi buradan share diyorum. Böyle değil, bu şekilde değil. Şuradan diyorum. Download seçtim. Share with seçeneğinde home group view diyorum. Ve bu şekilde bunu home grubun altında görüyorum şu an. Network'e giriyorum. Burada yine göremiyorum henüz. Şu an sadece home grubun altında görüyorum. Burada cancel diyelim. Browse diyorum. Windows Network diyorum. Açılmasını bekliyorum orada. Ayrıca şuradan download klasörünün Advanced Sharing'inde de burada share diyorum. Zaten permission'larda everyone çıkıyor. Okay. Okay. Close. Şimdi Lifebook'un altında download'da da gözükebiliyor. Evet, televizyona döndüğümüzde de Workgroup'un altında working şu an. Bir kere daha deneyelim. Lifebook download. Evet. Şu an dizinimize girmiş bulunuyoruz. Biz download'u buradan OK olarak seçiyoruz. Daha sonra burada bir önceki menüden OK diyoruz. Burada bize içinde neler barındırdığına yönelik ne çeşit dosyalar olduğunu söylüyor. Biz de burada müzik değil, TV değil ya da TV diyelim. Daha önceki torrentimde şey vardı çünkü. Bir yana gelmeye çalışıyorum. TV şovları diyelim. Buradan da şuradan sadece şey diyelim. Exclude Platform Library Single TV Show dedik. Exclude Platform Library Updates. Bunlara OK diyebilirsiniz. Daha sonra bu ayarları da yapabilirsiniz. Do you want to refresh information for all items in path? Yes diyorum. Şu an bilgileri aldı. Download klasörünü buraya koydu. Download klasörünün içine girdiğimde Game of Thrones ve açıyorum. İşte bu kadar.